Günaydın arkadaşlar. Bugünkü konumuz skinny fat'la definasyon olmaz. Şimdi bazı arkadaşlar vardır ki geliyorlar bana, önce diyorlar: "Hocam, ben bütün bu yağları eriteceğim ve sonra kas yapacağım." Ne yapıyor? Adam geliyor salona, sadece koşu bandına gidiyor. Hiç kas çalışmıyor. Ve 3-4 ay sonra bütün azıcık kası olduysa bile, varsaydı bile daha önce azıcık kası, o da gidiyor. Hiç kas kalmıyor. Sonra yağ da biraz gidiyor tabii ki ama ona biraz yağlı kalıyor. Ve hafif maraton koşuculara benziyor. Ve ona biz skinny fat deriz. Şimdi <clears throat> adam sonra da ister yapsın kas. Yani sen bütün temelin içine, her şeyin içine sıçtın. Sonra da isten gelesin de sıfırdan başlayasın. Sanki Lego oyunu gibidir da sökecek da tekrar yapacak da ne bileyim ben ne. Ya bu yanlış. Bu yanlış bir olaydır. Sen geldiğinde yani biliyor musun ki yani kasın arttıkça yağ daha kolay yakarsın. Yani dolayısıyla sen kasını çalıştırsaydın hem o kadar çökmüş de olmazdın hem de yağ yakman da yağ yakmak için daha da kolay olurdu senin için. Yani sen sadece kası çalıştırmıyorsun, sadece kardiyo ve diyet yapıyorsun. Yani olduğu gibi her şey çöküyor. Sonra da deri öyle bolarıyor, her şey gevşiyor. İğrenç oluyor. O yüzden arkadaşlar, yani ağırlık inanılmaz derecede önemli bir şeydir. Ağırlık çalışasın. Bir şey daha, bir nokta daha diyelim. Bir arkadaşlar vardır ki adam daha kas kütle yapmadı ve ister yarışa hazırlansın. Hocam, ben definasyona isterim gideyim, ben isterim yarışa hazırlanayım. Kardeşim, definasyon yapacaksan önce kasın olacak da sonra definasyon yapasın. Sen kas olmadan nasıl sen definasyon düşünüyorsun? Sen yani geliştireceğin vücudu, yani zayıf yerlerini dolduracaksın, gelişeceğin, sağlam bir temel yapacaksın. Yani bunlar da sağlam beslemek ister. Adam gibi yiyeceksin, adam gibi yiyeceksin, adam gibi çalışacaksın. Öyle kız gibi salata şey gibi yani yapmayacaksın. Ya bayanlara da onu diyorum ha. Yani bayanlar da yani Yani bu şeyli, bu Special K diyetler, Special K diyetler olmuyor işte, olmuyor. Yani siz de ağırlığı çalışacaksınız. Yani proteininizi yüksek tutacaksınız. Yani vücut ancak da öyle sıklaşır, sertleşir, estetik olur. Yani böyle bol bol kardiyoyla değil. Ya eskiden abilerimiz yarışa hazırlanırdı. Vücut geliştirme yarışmaya. Hep büyüktüler. Hatırlıyorum yani. Hep büyük büyüktüler. Biz öyle hayran hayran bakıyorduk kendine. Vay be. Bir gün birinde gideceğim yarışa. Şimdi bakıyorum ki herkes ister yarışa hazırlansın ve büyük kas geliştirme yarışması olmadı artık. Definisyon yarışması oldu artık. Açlık yarışması oldu artık. Yani kim daha fazla açlığa dayanabilir, kim daha fazla kuruyabilir. Anasını sattığımın. Sanki yani Bruce Lee gibi çıkıyorlar oracıkta. Ne bileyim ben ya, bunlar bana ters geliyor ya. İşte bana ters geliyor bu gibi şeyler. Yani önce kasını yap, geliştir vücudunu. Tamam, temiz şekilde tabii ki fast food'dan, fast food'dan onlardan uzak dur. Tamam, zaten yağ gider, onları kestiğimiz zaten yağ gidecek. Derdin ne kardeş? Ama bırak ya bu şeyleri, bu salata diyetleri, şeyleri. Yani. Evet, evet. Bugün dedim konuşalım biraz. Peace.